Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Elif Kömürcü. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. on beş Temmuz haftası borçlanma araçları birincil piyasada sakin bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin üç ay ile bir yıl aralığında değiştiğini ve ağırlıklı olarak üç aylık vadelerde gerçekleştiğini gözlemledik. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi üç tane ihraç ile devam etmekte. Ayrıca aynı banka ve banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin benzer seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda D Yatırım Bankası seksen dört gün vadeli ihracını yüzde elli virgül yetmiş beş oranla yüz elli milyon lira, Nurol Yatırım Bankası yüz yirmi dört gün vadeli ihracını yüzde elli bir oranla yüz elli milyon lira, Halk Bankası doksan bir gün vadeli ihracını yüzde kırk yedi oranla yüz kırk bir milyon lira, Vakıfbank doksan bir gün vadeli ihracını yüzde kırk yedi oranla yüz kırk milyon lira, Yapı Kredi Bankası ise doksan yedi gün vadeli ihracını yüzde kırk dokuz oranla yaklaşık bir milyar beş yüz bir milyon lira olarak gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda yirmi iki Temmuz itibariyle yurt içinde tedavülde D Yatırım Bankası'nın üç yüz milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın altı milyar yedi yüz altmış milyon lira, Halk Bankası'nın yaklaşık on iki milyar beş yüz on bir milyon lira, Vakıfbank'ın yaklaşık dört milyar üç yüz altmış iki milyon lira, Yapı Kredi Bankası'nın ise yaklaşık sekiz milyar dört yüz yetmiş dokuz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aylık vadede Ak Finansal Kiralama yüzde elli oranla iki yüz elli milyon lira, Global Yatırım ise yüzde elli dört oranla dört yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. dört, altı ve on iki aylık vadelerde Deniz Factoring önceki hafta benzer vadeli iki ihracını yüzde elli bir buçuk oranla iki yüz otuz ve yüz milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını da aynı oranla iki yüz milyon lira olarak gerçekleştirdi. Doruk Factoring yüzde elli bir oranla yüz milyon lira, Koç Finansman yüzde kırk yedi buçuk oranla altı yüz elli milyon lira ve Quick Finansman ise yüzde elli yedi oranla yedi yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda yirmi iki Temmuz itibariyle yurt içinde tedavülde Ak Finansal Kiralamanın yaklaşık bir milyar yüz yedi milyon lira, Global Yatırım'ın beş yüz altmış milyon lira, Deniz Factoring'in üç milyar beş yüz bir milyon lira, Doruk Factoring'in elli milyon lira, Koç Finansman'ın iki milyar beş yüz altmış beş milyon lira, Quick Finansman'ın ise bir milyar beş yüz seksen milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Ereğli Tekstil yüzde elli beş oranlı yüz on dokuz gün vadeli ihracını yedi yüz yetmiş milyon lira, İş G Y O değişken oranlı iki yüz altmış dokuz gün vadeli ihracını üç yüz elli milyon lira, Vestel Beyaz Eşya ise yüzde elli iki buçuk oranlı yüz on üç gün vadeli ihracını dört yüz elli beş milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraç sonucunda yirmi iki Temmuz itibariyle yurt içinde tedavülde Ereğli Tekstil'in üç yüz doksan milyon lira, İş G Y O'nun üç milyar beş yüz milyon lira, Vestel Beyaz Eşya'nın ise yaklaşık bir milyar üç yüz yirmi bir milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta.
Banka tarafında gerçekleşen ihraçların üç ve dört aylık kısa vadelerde gerçekleştiğini ve banka dışı finans kurumları tarafında vadelerin ağırlıklı olarak on iki ay seviyelerinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi üç tane ihraç ile devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.